Nasrettin Hoca parayı veren düdüğü çalar. O gün hoca pazara gitmeye karar vermiş. Yola çıkmış. Az ileride çocuklar çevirmişler çevresine. Hocam nereye böyle diye sormuşlar içlerinden birisi. Hoca istemeye istemeye cevaplamış. Pazara gidiyorum demiş. Bu cevap çocukları heyecanlandırmış. Aralarında bir bağırışmadır kopmuş, her kafadan bir ses çıkıyormuş. Sonunda çocuklar hocadan pek çok şey istemişler. Biri top istemiş, biri ip istemiş, biri oyuncak at istemiş, biri düdük istemiş. Hoca bakmış olacak gibi değil. Eh tamam demiş. Verin bakalım istediklerinizin parasını. En az hoca kadar hazır cevap olan çocuklar istediklerimizi sen al hocam demişler. Getirince veririz sana parasını demişler. Hoca bozulmuş bu cevaba. Tam ağzını açacağı sırada çocuklardan biri işte hocam al demiş. Parayı uzatarak bu istediğim düdüğün parası demiş. Bunu gören hoca muzip muzip gülümsemiş. Kafasından geçenleri çocuklara söylemeden uzatılan parayı alıp yoluna devam etmiş. Hoca akşama kadar dolaşmış, pazara alacaklarını almış ve yorgun adımlarla dönüş yolunu tutmuş. Hocanın yolunu gözleyen çocuklar uzaktan geldiğini görünce başlamışlar bağırmaya. Hoca geliyor, hoca geliyor demişler. Hocanın etrafını kısa sürede çevirmiş çocuklar. Hepsi hocaya sipariş ettiklerini istiyorlarmış. Zaten yorgun olan hoca onları sakinleştirmek için boşu boşuna çaba harcarmış. Sonunda cebinden bir düdük çıkartmış. İşte o an çocukların hepsi susmuş. Kızgın ve mutsuz yüzlerle hocaya bakmışlar. Hoca getirdiği düdüğün parasını veren çocuğa uzatmış. Bu sırada çocuklardan biri bağırmış. Hocam, bizim istediklerimiz nerede? Hocanın cevabı ise onlara ders vermekmiş gibi gecikmeden gelmiş. Parayı veren düdüğü çalar demiş. Ve bitti. Nasrettin Hoca'nın hikayesi parayı veren düdüğü çalar bitti. Görüşürüz.